Gurbetten mektup. Ne örüyorsunuz anam, haliniz nice? Yüzünüze hasretim gündüz gece. Kısmetse seneye gelirim anca. Kahredip gözyaşı akıttınız mı? Geliyorum dedim ya, gelecek deyin. Görüp de yüzümüz gülecek deyin. yirmi beş otuz gün kalacak deyin. Yüz ellik tütütüp kokuttunuz mu? Babamın gözleri susadaymış. Hiç yüzü gülmezmiş, tasadaymış. Öğrendim bu sıra bek hastaymış. Doktora götürüp bakıttınız mı? Zahar ki bu sene çıkmamış ekin. Para gönderdiydim bankadan çekin. Zaten evin damı bekle al tekin. Kıyı beca bekittiniz mi? Çok şükür burada durumum iyi. Hiç tasa etmeyin boş komam köyü. Toptan alıp yağı, şekeri, çayı. Yokluğun gözünü korkuttunuz mu? Aklıma düştükçe can çeker bazı. Bağ kırarken hayal ediyorum sizi. Nasıl da severdim çalma bekmezi. Üzümün suyunu sırkıttınız mı? Şu virüs soykası şer mi bela mı? Dipdiriyken mefta etmiş halamı. Arkasından mevlüt Allah kelamı. Hatimler Yasinler okuttunuz mu? İhtiyara dede etmesin gayle. Camiden gelince çok selam söyle. Kısmet derin kuyu hikmeti böyle. Kaderin ipini sarkıttınız mı? Kaderin ipini sarkıttınız mı?